Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Betülkan'dan Burak. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi çekiliş yapacağım. Hızlıçekilişyap.com adlı siteden yaptım. Burada gördüğünüz gibi bazılarının nicklerini, bazılarının da isim soy isimlerini yazdım. Şimdi bir tane vermek zorundayım premium'u. Bir kişi çekiliş yap. Kim kazandı ve Burak Çağlayan kazanıyor. Evet. Gördüğünüz gibi çekiliş ilan yedekte. Evet, asıl talihli Burak Çağlayan arkadaşlar. Kendisine vereceğim. Burak Çağlayan. Evet. Yaptım gördüğünüz gibi. Burak Çağlayan. Şimdi hemen şuradan ve gelelim. <clears throat> Şu siteden arkadaşa verelim. Bir saniye. Evet, bundan buraları kapatacağım zaten. Bu arkadaşa vereceğim. Hani hiçbir alanda yok. Mesaj bekliyorum. Evet, geldi. Cevaplayayım. Evet. Cevapladım. Bekliyorum. Evet. Bitti. Şimdi hesap bilgileriniz. Hesabın kullanıcı adı, e-postası. Eğer demir paketi sadece tüm. Evet arkadaşlar, çekilişimizin sonuna geldik. Arkadaşlar verdim gördüğünüz gibi. Evet, aşağıda bilgiler var bakın. Hesap bilgileriniz diye bilgiler var. Onları da göstermiyorum. Neyse, umarım şey yapmışsınızdır işte. Beğenmişsinizdir. Şanslı olan kazandı diyeyim. Neyse, görüşürüz.